Evet değerli izleyenler, Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşmasının devre arası programında hepinize Berşan Taşkaya kanalından merhabalar diliyorum. Fenerbahçe ilk yarıyı e, bakıyorum, ilk yarının son düdüğü de çaldı. Fenerbahçe Alanyaspor karşısında ilk yarıyı İbrahim Kaya'nın on sekizinci dakikada kaydetmiş olduğu golle bir sıfır geride kapattı. Hakikaten Fenerbahçe adına çok talihsiz, e, çok kötü bir gecenin içerisindeyiz. Fenerbahçe adeta sahada yok. Fenerbahçe futbolcuları çok yorgun durumda. Trabzonspor karşılaşmasındaki yorgunluk takımın yüzünden tam atlatılmış değil. Fenerbahçe takımı ilk yarıda istediğimiz, bizim görmüş olduğumuz Fenerbahçe takımından çok uzakta. Ya sanki Fenerbahçeli futbolcular sezonu kapatmışlar. Ertesi hafta ligin son haftası, artık tatil modundalar. Şampiyonluk da gitmiş. Bu kafada, bu zihniyette oynayan bir Fenerbahçe futbol takımıyla ilk yarısında karşı karşıya kaldık. Hakikaten Eylül ayında kongrenin zararlarını bu karşılaşmada Fenerbahçe takımı görüyor. Hiçbir futbolcu sorumluluk almıyor. Hiçbir futbolcunun koşacak hali yok. Fiziksel olarak Fenerbahçe takımı yerlerde. Hocanın tercih etmiş olduğu ilk on bir hakikaten çok sıkıntılı bir ilk on bir. Yani Fenerbahçe daha üç dört gün önce çok zorlu bir Trabzonspor karşılaşmasına çıkmışken Fenerbahçe teknik adamının böyle bir kadroyu tercih etmesi, İrfan Can Kahveci'yi yedek bırakması, yani Fenerbahçe'nin bugün yedeklerine bakacak olursak e, bir sürü oyuncunun bence rotasyon olarak değerlendirmesi lazımdı. Cenk Tosun'un, ya Anderson Talisca bugün Fenerbahçe takımının en önemli oyuncularından bir tanesi olarak adlettiğimiz Anderson Talisca'nın Fenerbahçe takımında ilk yarıda koşacak hali yok. Çok kötü durumda Fenerbahçe. Hakikaten Alanyaspor'un ilk yarıyı Fenerbahçe'nin bir sıfır olarak e, geride kapatması şans. E, çünkü Alanyaspor takımının yakalamış olduğu çok sayıda yine şa- e, müthiş şanslar vardı. Pozisyonlar vardı. Bunları değerlendirebilirlerdi. E, ama tabii ki de Fenerbahçe ilk yarıyı geride kapattı. Bartu Elmas yedeklerde, Levent Mercan, İrfan Can, Yiğit Efe, Çağlar. E, Çağlar Söyüncü'yü ben bugün Çağlar'ı, e, İrfan Can'ı, Levent Mercan'ı, Cenk Tosun'u, Bartu Elmas'ı, e, bu isimleri Fenerbahçe'nin ilk on birinde bekliyordum. Çünkü çok tempolu bir karşılaşmayı geride bıraktı Fenerbahçe baktığımız zaman e, geçtiğimiz hafta. Bu nedenle ben Fenerbahçe takımında bu ilk on birde revize, revizeler bekliyordum ama hocanın tercihi bu yönde olmadı. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani sanki Fenerbahçeli futbolcular Lige havlu atmış gibi top oynadılar. Yani hiçbir şekilde sahada yoklar. Sahada koşacak, pozisyona girecek, fark yaratacak bir futbolcu yok. Yani Fenerbahçe ikinci yarıda bu futbolunu sürdürürse Alanyaspor'un farklı bir sonucu, farklı bir neticesiyle maçı tamamlayacak Fenerbahçe. Ve bu sonuç, bu netice sandıkta da Fenerbahçe, Fenerbahçe'de dengeleri değiştirir. Şu anda şu anda hakikaten ya Fenerbahçeli taraftarların birçoğuna bakıyorum. Psikolojik olarak da iyi durumda değiller. Fenerbahçe maçı kaybetsin, gitsin, Ali Koç gitsin kafasıyla karşılaşmaya bu gözle bakan çok sayıda taraftar var ama işin e, gerçek realitesine baktığımız zaman da geride olan bir Fenerbahçe var. İkinci yarıda bir an önce toparlanması lazım. Bir an önce maça ortak olması lazım. Hocanın değişikliktir, değişikliklerle ikinci yarıya başlaması lazım. Ya bunların hepsini göz önünde bulundurduğumuzda sıkıntılı bir ilk yarıyı atlattı Fenerbahçe. Onu söyleyelim. Şimdi oyuncu oyuncu tabii performansları değerlendireceğiz. Ama Anderson Talisca ile bir başlamak istiyorum. Hakikaten önündeki topa hareketlenmekte çok zorlanan, sahanın neredeyse yokları oynayan, hiçbir şekilde sahada varlık gösteremeyen bir Anderson Talisca vardı. Fenerbahçe'de hakikaten Anderson Talisca'nın zaten sene başından beri sıklıkla ifade ediyoruz. Fiziksel olarak çok iyi durumda değil. Bu adam haftada iki tane karşılaşmayı kaldıracak fizik olarak yeterli seviyeye gelmiş değil. Hiçbir zaman da bu seviye Fenerbahçe takımında çabuk çabuk da gelecek değil. Talisca evet iyi bir oyuncu, iyi yetenekli bir ayak ama hep şunu söylüyorum. Yani ilk yarıları özellikle haftada iki maç oynadığımız tempolarda Talisca'yı Talisca'yı Fenerbahçe'nin biraz daha değerlendirmesi, dinlendirmesi lazımdı. Ve bu karşılaşmada ben Anderson Talisca'nın yerine en azından o bölgeye Szymański'yi çekip hocanın sağ tarafta İrfan Can Kahveci'yi değerlendirmesini bekliyordum. Santrafor bölgesinde İrfan Can, e, Cenk Tosun'u bekliyordum. Son karşılaşmada da e, bayağı bir sürede verdi. Bartu'yu değerlendirdi İsmail Yüksek yerine. E, ben Bartu'yu da bekliyorum ilk on birde ama hoca e, tercihlerini bu yönden yana kullanmadı ama iştahsız, e, arzusuz e, seçimin de aslında yansımalarını görüyoruz. Çünkü Fenerbahçeli futbolcular şu anda sorumluluk almıyor. Hepsi seçimle, seçimin bilinci içerisinde ve Ali Koç'un da gideceği havasının, Ali Koç Başkan'ın da gideceği havasının da takım içerisinde yavaş yavaş sezgilendiğini de görüntüsünü bence bu karşılaşmada görüyoruz. Çünkü hiçbir futbolcu sorumluluk almıyor. Her futbolcu sorumluluk almaktan kaçınıyor. Bugün itibariyle gördüğüm tablo bu Fenerbahçe takımında ve şunu yorumluyorum. Sanki ertesi gün Fenerbahçeli futbolcuların hepsi sezonu kapatacak, tatile gidecek. Maç bitsin de biz kurtulalım bu karşılaşmadan, gitsin havasında bir Fenerbahçe takımı var. Bu da Fenerbahçe adına üzücü, hakikaten çok üzücü bir durum.
E, bu toparlanabilir bir durum mu? Elbette toparlanabilir ama hocanın, hocanın bu takıma e, etki etmediğini gördüğümüz karşılaşmalardan bir tanesi. Yani herkes Trabzonspor maçında şöyle etki etti, böyle etki etti, önde baskı falan. Fenerbahçeli futbolcuların e, Mourinho dönemindeki futbolun oynamış olduğu oyundan hiçbir şeyi kaybetmemiş. Hatta e, hiçbir şey de kazanmamışlar. E, Tedesco'nun da takıma çok da etki ettiğini görmedik. Tabii kısa bir süre e, içerisinde geldi. Çok çabuk da etki etmesini beklemiyoruz ama hakikaten ufak tefek en azından dokunuşlar yapabilirdi mevcut kadro içerisinde. Tamam, yeni transferler bugün belki takım içerisinde oynamayabilir ama Fenerbahçe takımının şu andaki kadrosunu, ayaklarının bu karşılaşmayı en azından kazanabilecek ayaklar olduğu içerisinde, düşüncesi içerisindeyim. Dolayısıyla dolayısıyla hiçbir şekilde bahanelerin arkasına Fenerbahçe takımının, Fenerbahçe hocasının sığınmaması gerekiyor. Ee, bu karşılaşmanın ilk yarısının e, Fenerbahçe adına Fenerbahçe adına e, önde kapatılması lazımdı. Yine söylüyorum, çok yorgun bir Fenerbahçe takımı var. Trabzonspor karşılaşması fiziksel olarak oyuncuları çok yormuş. Hele ki yani ben şunu da anlamıyorum. Yani neden bu kadar yorulduklarını anlamıyorum. Ee, yani daha sezonun başı, hiçbir şekilde Avrupa oynanmamış, hiçbir şey oynanmamış. Fenerbahçe takımı dökülüyor. Kampı belli ki iyi geçirmemişler. Birincisi bu da Mourinho'nun da hala kötü etkilerinin Fenerbahçe'de devam ettiğini de bu maçta sezimliyoruz. Ama hakikaten Fenerbahçe takımının, Fenerbahçeli futbolcuların hiçbir şekilde koşacak mecali yok. Koşacak mecali yok Fenerbahçeli futbolcuların. Ve Fenerbahçe takımı böyle giderse sezona sezona çok kötü bir noktada havlu atabilir. Bakın arkadaşlar, rakibi Galatasaray. Galatasaray'ın bu ligde bu ligde puan kaybedebileceği bir takım yok. Puan kaybetse de o sizin bahsettiğiniz meşhur yapı, meşhur hakemler buna izin vermez. Bunu defalarca kez söylüyoruz. Bugünkü maç ne yapıp ne edilmeli? Soyunma odasına mı iniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Artık görevdeki son karşılaşmanız. Çıkın kardeşim, şu karşılaşmayı alın. Alın. Fenerbahçe'de bugün belki de şampiyonluk gidecek. Ya Fenerbahçe hep sezon başında yaşanan bu puan kayıplarını hep aradı. Tutup da bu karşılaşmayı kaybedip sonra sezonun geri kalan bölümünde bu puan kayıplarını Fenerbahçe takımı aramasın kardeşim. Aramasın. El atın yönetim olarak. El atın. Gerekirse futbolcuyu siz çıkarın. Siz mi futbolcuyla konuşun? Motivasyon konuşması mı veriyorsunuz? Cebinizden para mı veriyorsunuz? Senelerdir zaten cebinizde para veriyorsunuz. Hiçbir etken etmiyor. Ama çıkın kardeşim, şu karşılaşmayı alınması için elinizden geleni yapın.
Elinizi artık nerenize götürüyorsanız götürün. Şu karşılaşma, şu karşılaşma giderse, giderse emin olun hiçbir şekilde telafisi olmayacak bir maçtır. Telafisi olacak. Lig uzun maraton. Bunları yemeyiz kardeşim. Hoca, hoca işte adaptasyon süreci falan. Daha bugün Sayın Başkan'ın açıklamaları var. Bu takımı herkes şampiyon yapar dedi. Bu takımı herkes şampiyon yaparsa bu takımın oynadığı futbol bugünkü rezaletin adı nedir? İlk yarıda Fenerbahçe takımı tamamıyla şu andaki karşılaşmayı geride tamamlamasının, yani bir sıfırla tamamlaması tamamıyla şans. Alanyaspor takımı bugün ilk yarıda üçlük yapabilirdi Fenerbahçe takımını ya. Böyle bir rezalet takım Fenerbahçe'de görmedi ve daha Eylül ayı içerisindeyiz ya. Alın size Eylül ayı kongresi. Rezalet, yazıklar olsun. Eylül ayı kongresi tutturdunuz Eylül ayında Fenerbahçe transferler yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız diye. Eylül ayında kongre yapacağız. Bugün takımının geldiği nokta itibariyle takım koşmuyor, koşmuyor bile kardeşim, mücadele etmiyor. Mücadele etmiyor. İkili mücadeleye girmeye korkuyor Fenerbahçeli futbolcu. Risk almıyor, sorumluluk almıyor. Top ayağına gelsin, aman top ayağıma gelmesin diye kaçan, köçen, korkak bir Fenerbahçe takımını ben Eylül ayında izlemek istemiyorum kardeşim. Bu Fenerbahçe takımıyla da olmaz. Bu takımda şampiyon olmaz. Ya biz yeni transferler tamam bunlar geldi ama yeni transferlerden kim oynuyor kardeşim Fenerbahçe takımında da biz etkisini gördük. Ya daha Ederson sakat. Asensio hazır değil. Nene ne vereceği belli değil. E bir Kerem Aktürkoğlu bir Ederson transferini Fenerbahçe'de diyorsunuz yeni transfer. Oynamayan iki tane adam var. Ederson, Kerem Aktürkoğlu. E Jhon Duran da sakat. Jhon Duran da sakat. E bugün Fenerbahçe'nin eksiği ne de bugün böyle bu Fenerbahçe takımını bize izlemeye reva görüyorsunuz? Ya çıkın Fenerbahçeli futbolcuların da kendisi şu anda şu anda bazı futbolcular durumu maalesef ki sabote ediyor arkadaşlar. Ya durumu sabote eden Fenerbahçeli futbolcular var. Takımın içerisinde Anderson Talisca, bakın sıklıkla eleştirdik. Bakın çok yetenekli bir ayak. Belki de Fenerbahçe'ye çok katkı sağlayacak bir futbolcu. Ama kardeşim tasarruflu kullanacaksın. Bu adam maalesef ki geçtiğimiz dönemde Sayın Acun Ilıcalı'nın Fenerbahçe'ye bir kazı, kazı, kazık gibi çaktı Fenerbahçe'yi. Bunu gitti. Ama bu adamı da maalesef ki tasarruflu kullanmak zorunda Fenerbahçe. Bu Talisca, bu Talisca aynı hafta içerisinde iki tane karşılaşma oynayamaz. Bunu sıklıkla söyledik. Bugün ya İrfan Can Kahveci ya sevgili İrfan Can Kahveci'nin eşi e, Mourinho gittikten sonra paylaşımlar, bir takım paylaşımlar yaptı. Bugün İrfan Can yine yedek. Yine yedek arkadaşım, yine yedek ya. İrfan Can Kahveci yine yedek Fenerbahçe takımında. Yani bu İrfan Can Kahveci'nin ne suçu ne günahı var? Oynatın kardeşim, oynatın. Oynatın şu karşılaşmayı, yerli futbolculara bırakın. Levent Mercan, Archie Brown, Levent Mercan değişikliğiyle ikinci yarıya başlarım bu arada. İkinci yarıda İrfan Can'ı atarım oyuna.
Talisca, Cenk Tosun yaparım. Bu futbolcularla oynarım. Çıkın alın kardeşim. Oğuz Aydın. Ne problemim, ne sıkıntım var kardeşim ya. Sene başından beri bu Oğuz Aydın bir türlü kendisini bulamadı. Küme düş, küme düşme adayı Gençler Birliği karşılaşması takımına karşı iyi futbol oynadı diye, iyi futbol oynadı diye yerden göğe sığdıramadığınız Oğuz Aydın bugün geçtiğimiz haftada oynamadı. Koşacak mecali yok ya. Oğuz Aydın problem ne? Geçtiğimiz sene süper top oynadın. Herkes seni takdir etti. Milli takıma gittin. Milli takımda asistler yaptın. Orada formayı belki de garantileyecek duruma geldin. Bir Hollanda'ya tatile gittin, geldin, kendini bir türlü bulamadın. Ya nedir problem ya? Çık kardeşim oyna. Sen bugün o Galatasaray takımında Yunus Akgünler'den, Barış Alper Yılmaz'lardan milli takımda formayı alıp asistleri yapan adamsın ya. Kerem Aktürkoğlu ile beraber milli takımın as oyuncusuyken bugün fiziksel olarak koşacak, çalım atacak halin yok ya. Çalım atacak, ilerleyecek halin yok Oğuz Aydın. Nedir problem Oğuz Aydın'daki? Ya Oğuz Aydın, Oğuz Aydın ya böyleyse, böyleyse ya durumu sabote eden futbolcular arasına girmişse Oğuz Aydın da Fenerbahçe takımında olmasın. Fenerbahçeli takımın futbolcuları şu anda durumu sabote ediyor. Hiçbir şekilde açıklanamaz. Alanyaspor takımı, Alanyaspor takımının Fenerbahçe takımından, Fenerbahçe takımıyla kıyaslayın ya. Fenerbahçe takımı hiç koşmadan bu takımı yenebilir arkadaşlar. Hiç koşmadan, ama durum sabote ediliyor şu anda. Mücadele etmek istenmiyor. Bir Milan Skriniar var. Helal olsun. Alnından öpüyorum. Hakikaten mücadele ediyor mu ediyor. Saha içerisinde koşuyor mu koşuyor. Elinden geleni yapıyor mu yapıyor. Milan Skriniar dışında hiçbir Fenerbahçeli futbolcu şu anda saha içerisinde yok. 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 Uyuyor Fenerbahçe takımı. Uyuyor. Ya hocam, Tedesco hocam. Ya sen, sen evet üç dört günde geldin ama hiç mi bu takıma etki etmedin kardeşim ya? Hiç mi etki etmedin ya? Ya Sergen bakın arkadaşlar erken geldi bu adam. İşte ne yapacak falandır. Ya Samandıra'da yatıp kalkıyordu bu adam sözde. Hani ne oldu kardeşim? Hani önde baskınız? Hani Trabzonspor maçında önde basıyordu. Tedesco'nun müthiş pres vardı. Sağda solda troll hesaplar paylaşıyordu. Ne oldu kardeşim Tedesco'nun presine? Ne oldu? İkincisi nedir ya bu Szymański aşkınız? Mourinho geliyor Szymański'yi oynatıyor. Başkası geliyor Szymański'yi oynatıyor. İsmail Hoca'ya da kızıyorduk. Ya İsmail Kartal da bu adamı çok formsuzken kesemiyor. Bırakın kardeşim, bu Szymański Fenerbahçe takımına katkı sağlamıyor. Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Ya yanındaki adama pas atacak hali yok. Pas atacak durumda olmayan bir Szymański'yi şu anda Fenerbahçe takımından nasıl oynatırsınız siz ya?
Ya bu bakın hep söylüyorum ya. Şu İrfan Can'ı bir hoca da gelsin, güvensin, sırtını sıvazlasın şu adamın ya. Asensio'ya ona buna bu kadar sahip çıkacağınıza çıkın, elinizde hazır kamp yemiş bir İrfan Can Kahveci var. Çıkın oynatın kardeşim şu adamı. Çıkın kazanın Fenerbahçe takımı olarak. Bugün şampiyon olan takımların hepsinde yerli futbolcunun önemi çok büyüktür. Fenerbahçe takımı eğer şampiyon olmak istiyorsa İrfan Can Kahveci'yi kazanmak zorunda. İrfan Can Kahveci gibi bir değeri her dakika, her saniye kaybettiği takdirde Fenerbahçe takımı şampiyon olmayı unutsun. Bu kadar da net konuşuyorum yani. Ama bugün Fenerbahçe takımı maalesef ki durumu sabote ediyor. İkincisi En-Nesyri. Fizik olarak evet biraz kendini bulmuş ama dar açıda da onu at. Dar açıda da onu at En-Nesyri. Yani En-Nesyri'nin şu kaçırdığı fırsatları bir klip yapsak yani hakikaten e, klibin dakikası kaç dakika olur bilemiyorum. Mert Müldür ısınıyor şu anda arkadaşlar. Yani rezalet, rezalet. Bakalım yani kim girecek oyuna, nasıl bir etki edecek? Ama e, orta saha İsmail Yüksek çok kötü durumda. E, sakatlığını Ederson atlatana kadar ben İsmail Yüksek'tir. Bartu Elmas'ın hep her zaman oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ve şu anda ben sene başından beri de söylüyorum. Fenerbahçe takımında orta sahadaki en hazır isim hep Bartu Elmas olduğunu söylüyordum. Trabzonspor karşılaşmasında bana göre de çok iyi futbol oynadı. Yine e, deplasmanda oynanan Feyenoord karşılaşmasında da oyuna girdi, etki etti. E, orada da çok iyi oyun oynadı. Bartu Fenerbahçe takımının bana göre vazgeçilmez isimleri arasında yer alması lazım orta sahada. Ederson sakatlığını atlatana kadar bu İsmail Yüksek e, sene başından beri Benfica karşılaşmalarında Amrabat'ın sakatlığı, e, on, bir e, Kocaeli maçı var. İyi oynadı. Onun dışında İsmail Yüksek e, bir türlü kendini bulamadı. Dolayısıyla İsmail Yüksek de bir an önce kendine gelsin, kendini toparlasın, ayağa kalksın. Bu İsmail Yüksek, bu İsmail Yüksek Fenerbahçe'ye katkı sağlamaz, hatta zarar verir. Onu da sizlere söylemiş olayım. Neyse arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. E, maç sonunda, maç sonunda tekrardan buluşalım. Şimdiden sağlıcakla kalın.